Merhaba sevgili dostlarım. Ee, biliyorum beni özlediniz. Ee, yaklaşık iki haftadır bir video çekmiyordum. Ee, gene zorunda kalmasam yine çekmeyecektim. Çünkü sizin derdinizle dertlenmeye çalışıyoruz. Bu sefer ben kafayı yiyorum artık. Ee, çünkü herkes bir kafadan ayrı ayrı şeyler söylüyor. Siz de artık kime nasıl inanacağınızı şaşırmış durumdasınız. Onun farkındayım. Ee, kim ne yapmak istiyor onu anlayamıyoruz ama. Yani bu özellikle e, biz bilim insanı dediğimiz insanlar olsun, e, diğerlerini zaten saymıyorum. E, bunlar iyice kafanızı karıştırıyor, farkındayım. Şimdi ben tekrar bir küçük bir toparlama yapmak istiyorum ülke geneli hakkında. E, aynı anda da haritaya bakıyorum. Unuttuğum yerleri en azından oradan kopya çekeyim diye. Kusura bakmayın. Şimdi arkadaşlar e, malum bu Erkenek, Gölbaşı, Türkoğlu, bunu daha önce defalarca şeylerde harita üstünde göstere göstere yırtılan yerlerini, artı zaten tespit edilmiş olan yerler, yüzey kırıkları, yüzey faylanmasının olduğu yerleri e, çok fazla gösterdik. Yani tekrardan harita üstünde göstermeyeceğim. Sadece bir hatırlatma, tekrar bir tazelemek için bir şeyler anlatacağım. Şimdi bölgede, deprem bölgesinde evet deprem riski devam ediyor. Ama o deprem riski devam ediyor derken aynı büyüklüklerde depremlerin olacağından bahsetmiyoruz aslında burada. Yani artçı niteliğinde veya tetiklenmiş bağımsız depremlerin, e, uçucu olan depremlerin birbirine, e, birbirine enerji transferi sonucunda oluşabilecek depremlerden bahsediyoruz. Şimdi mesela sevgili hocamız, bir hocamızın bir tanesi Türkoğlu, Gölbaşı, Erkenek diye şey yapmış. Evet, burada artçılar gelecek. Burada büyük deprem, hani böyle yedilik bir deprem riski yok. Çünkü orada yırtıldı. Yırtılan yer çok kısa sürede böyle bir enerji biriktirip de e, tekrardan bir atım yapmaz. Daha çok böyle splay dediğimiz işte sıçrama kırıklar, işte ufak bazı yerlerde tespit edilememiş, aynı şu anda Akçadağ'ın biraz daha batısında olan ufak depremler var. Yani dörtlük, üçlük, orada beşlik depremler de vardı. Yani orada tespit edilememiş bazı fayların üzerinde e, bu tip küçük atımlar olabilir. Yani orta atımlar da diyebiliriz. Yani bizim küçük şeyimiz e, dördün aşağısı, hatta dört buçuğun aşağısı küçüktür. Yani beş buçuğun üzerisi de e, büyüktür. E, yani beş buçuk ve sonrası yıkıcı olduğu için büyük diyoruz. Yani ortanın biraz daha üstü diyebiliriz. Şimdi Erkenek yırtıldı arkadaşlar. Orada bir sıkıntı görmediğimizi söylüyoruz. Yırtılan yer tekrardan e, atım yapmaz. Yani bu şekilde bu kadar büyük bir atım yapmaz diye e, belirttik. Türkoğlu Gölbaşı'nın yırtıldığını zaten söyledik. E, Bingöl Genç Karlova dediğimiz bölge zaten e, hatta o arada bir Çelikan var biliyorsunuz. Hani Çelikan da söyleniyor. E, oranın iki bin yirmiden sonra zaten yırtıla yırtıla aşağı indiğini haritamda zaten gösterdim size. E, atım yaptı. Yani orada öyle yedilik bir deprem potansiyeli beklemesek de işte Bingöl, Tunceli, Genç, Karlova buradaki fayların durumunda daha önce bahsettik. Burası kaotik bir yer. Yani hangi fayın ne zaman ne üreteceği belli değil. Yani çok fazla elimizde somut veri de yok. Ama burada yedilere varabilecek, hatta biraz geçebilecek, deprem üretebilecek faylarımız var mevcut. Yani bunu kimse inkar edemez.
altı Şubat'taki ilk deprem ve ikinci depremden sonra özellikle uç kısımlarındaki faylanmalar, işte faylar e, stres aldı arkadaşlar. iki iki buçuk bar kadar bir stres aldı. Bu nasıl oldu? Biri e, Çelikhan dedik ya, burada bir stres e, şeyi yoktu. Yani azalmıştı iki bin yirmideki Elazığ depreminden sonra. E, yavaş yavaş o iki yıl içerisinde aşağı doğru yırtılarak geçmişti. Biz zaten bu kısımda Erkenek'ten sonra aşağıya e, saha çalışması da yaptığımızı biliyorsunuz. Burada bu depremin geleceği e, bu kadar büyüklükte geleceğini tabii ki kimse tahmin edemiyordu. Çünkü aynı anda üç yüz kilometreden fazla bir e, lokasyonda bir yırtılma oldu. Birbirini tetikleyerek yırtıldığı için bu büyüklükleri buldu. Normalde yedi onda bir, yedi onda iki civarında kalacaktı ama yedi onda sekizleri buldu. Şimdi Çelikhan dediğimiz e, bu kısımda belirli bir işte büyük deprem enerjisi yoktu. Ama ne oldu? Bu altı Şubat'tan sonra iki yüz yılda, atıyorum iki yüz elli yılda birikebilecek enerji, yani e, yürüme mesafesi, yamulma mesafesi abi bir dakikada yükledi. Yani iki yüz yıllık enerjiyi bir dakikada oraya yükledi. Yükledi ama Çelikhan e, ve işte şey arası, özellikle e, Sivrice arasında e, çok böyle kaotik şeyler konuşuluyor, görüyorum. Böyle yedi buçukluk depremler falan. Arkadaşlar yok. Yani iki yüz yılda biriktirmiş olduğu o enerji, o bar, o transfer e, orada yine yedilik deprem yaratmaz. Yani beş sekiz altlarda yine depremler yaşanır. O bölge için söylüyoruz. Orada yırtılmayan bölgeyi zaten söylemiştim Çelikhan tarafında. E, orada yırtılmayan bölge var. Orada altılık bir deprem bekleyebiliriz. O kesinlikle e, su götürmez bir gerçek. Bir de e, ayağını e, faya basmamış bir arkadaş var. E, sağ olsun. Yani şimdi öğretmen arkadaşlar bana kızmasın, rica ediyorum. Yani e, şimdi coğrafya öğretmeni olmak başka bir şey. Ama e, yerin altında işte benim de madenci olduğum için beni şey yapıyorlar. Bizim ayağımız faya basıyor. Biz sürekli sahadayız. İşte Misya fayı, yok şu fayı, bu fayı. Ya arkadaşım sen Türkiye'deki fayları bilmiyordun ki ya, şimdi gelmişsin e, oradaki faylardan bahsediyorsun. Ya işine bak ya. Rica ediyorum, işine bak. Yani böyle sapır supur işte çok şeyde bekliyor. Neredeydin? altı Şubat'tan önce neredeydiniz? Yani bu konuşanların hepsi için söylüyorum. Yani depremden sonra herkes köstebek ya. Köstebek gibi çıktınız yukarıya. Şunu şunu da bekliyorum, şunu şurada bekliyorum. Ya arkadaş iki sene önce uyarmıştık demek de olmuyor. Zaten Türkiye için e, yıllardır herkes uyarıyor. Özellikle bazılarımız hep İstanbul için uyardınız. İstanbul'dan sonra kaç tane insan kaybettik değil mi? Kaç tane can kaybettik? İstanbul'dan önce pardon. Daha İstanbul'da bir şey yaşamadık. Umarım da uzun süre yaşamayız. Yani İstanbul diye diye çok e, ilde deprem yaşadık. Onu anlatmaya çalışıyorum. Şimdi Misyaf ve oradaki aşağıda Ölüdeniz Kırı'nın üzerindeki faylardan bahsettiğiniz zaman e, biz zaten altı Şubat'tan beri, bak Baturan kardeşimle beraber zaten bunu sürekli dillendirdik, söyledik. altı Şubat'tan önce de zaten buradaki durumu kendisiyle beraber çok fazla e, istişare yapmıştık.
Burada da aynı şekilde iki iki buçuk bar kadar bir yükselmenin olduğunu, orada bir mutlaka o transferin olduğunu, ya sismolojide bu bir gerçek yani, bunu kimse atmıyor ama e, sürekli işte gelip de oradaki işte orada deprem olacak. Kardeşim orada şu anda o enerji transferi var. O fayların o potansiyeli üretme tehlikesi, yani üretme e, durumu var, üretebilir. Ama şu anda orada hiçbir şey yok. Yani öyle bir emare yok. Neye göre sen bana orada deprem bekliyorsun? Çok uzun sürmeyeceği kanaatindeyim demiş. Çok uzun ya, adam gibi saat ver, zaman ver de bilelim. Yani e, yakın zamanda, uzak de, şu kadar zamanda yani bilelim yani. Çok uzun sürmeyeceği. Uzun, uzun kime göre uzun? Sana göre uzun, bana göre kısa. Bana göre uzunsa sana göre de kısa yani. Sapır supur atmanın şeyi yok. Önce bir sahaya bir inin bakalım, bir arazide bir çalışma yapın. Görelim ondan sonra. Şimdi yani Hatay'da Hatay'ı etkileyebilecek depremlerden de daha önce yine bahsettiğimiz gibi altılara varabilecek e, şeylerimiz var. Orada faylarımız var. Bunlar üretirse, bunlar çalışırsa öyle bir durum yaşayabiliriz. Çünkü şu anda e, bir sessizlik mevcut. Yine beşler, beş buçuklar geldiği zaman e, şey yapmayalım. Yani böyle çok böyle paniğe de kapılmaya gerek yok. Bunlar da yaşanacak. Gecikmiş artçılar çok fazla. Yani burada bizim normalde altılara varabilecek artçıların gelebileceğini daha önce söyledik. Yani deprem bölgesi için. Burada gecikmiş artçılarımız da var. Bunlar da yaşanacak. E, yani orta hasarlı binaları söylüyoruz. Sürekli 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 deklar ediyorum. E, orta hasarlı binalarda uzak duracağız. Yani yanından yöresinden bile geçmeyeceğiz. Yani bırakın oturmayı. Çünkü sıkıntılı. Daha fazla bir şey söyleyemiyorum artık. Gaziantep. Ya gün geçmiyor ki bir tane il saymasın. Ya tek tek illeri sayıp da yani Gaziantep'te büyük bir deprem işte şöyle böyle. Ya Gaziantep'in hangi fayında? Neresinde bekliyorsun? Hangi fayda? Yani hangi fayın üzerinde bekliyorsun? Sevgili hocam yani artık işin suyunu gerçekten kaçırdın. Nereye çalıştığını da bilmiyoruz artık yani. Yani kime hizmet ediyorsunuz? Gaziantep için Yesemek fayından zaten bahsediyoruz. Yesemek fayının E, ortalama beş buçuk altılara varabilecek bir deprem üretme potansiyeli var. E, Narlı mesela biraz daha şey, Narlı'nın zaten bir kısmı yırtıldı. Çünkü ilk tetikleyen, ilk o kıvılcımı çakan Narlı segmentiydi. Ölüdeniz'in, Ölüdeniz kırının Narlı segmentiydi. İlk kıvılcımı o çaktı ve daha sonra deprem yürüdü gitti. yedi onda sekizleri buldu. Narlı'nın bir kısmı yırtılmadı. beş buçukları da üretir. Daha da büyüğünü üretmez. Yani insanlar deprem olacak, böyle deprem riski devam ediyor dediğinizde hemen böyle o altı Şubat günü geliyor aklımıza. Yani o iki deprem geliyor. yedi buçukları yedi sekizleri görebileceğimiz depremler geliyor. Öyle bir şey yok. Yani o bölgede o, o, o potansiyelde o depremi üretecek bir güç, bir enerji yok. Yani Afrin fayı diyorsunuz. Ya Afrin fayın e, Allah aşkına yani neresini biliyorsunuz da Gaziantep'i etkilediniz? Hemen Gaziantep'lere ya böyle fazla konuşmak istemiyorum. Asabiyet e, artıyor. Çünkü anlattığım şeyi tekrar anlatıp böyle tekrara düşüyorum. Arkadaşlar Gaziantep bölgesi artçı depremlerden etkilenecek. Okey. E, Adıyaman yine aynı şekilde yine artçı depremlerden etkilenecek. Adıyaman'ın kendi depremini yaşamadı falan demesi zaten ayrı bir muammaydı. Adıyaman kendi depremini yaşadı. Adıyaman kendi depremini yaşadı. Daha da büyük deprem yaşayamaz. Yani bu en büyük depremi yaşadı. Onu da belirtmiş olalım tekrardan. Bingöl, Tunceli için yeni bir deprem beklediğimizi söyleyelim. Yani oradaki fayların potansiyelleri belli. Uzağa yakın yok. Ona göre önlemlerinizi alacaksınız. Yani bunun e, lamıcımı yok arkadaşlar. Bunun depremin şakası da yok.